Canım. Ee, benim hemen şirkete gitmem lazım. Sözleşmede eksik bir şeyler varmış. İmza falan.
Buraya göndersinler, burada imzala.
Benim gitmem lazım.
Hayır, beni yalnız bırakma. Gitme Halil. Yanımdan ayrılma ne olur.
Canım. Sen istiyorsan kalırım tabii.
Ben istiyorum.
Bir tanem.
Parayı dikkatli harcamak lazım. Ben depodan da idare ederim. Bunu Şebnem için saklayalım. Sen ye. Doğru dürüst bir şey yemiyorsun zaten.
İçim almıyor.
Yapma aşkım. Bak hastalanırsın sonra. Ne oluyor?
Yok bir şey.
Vallahi sabahtan beri bir haller oldu sana. Niye benden uzaklaştın birden?
Böyle olmayacak Mustafa.
Ne böyle olmayacak?
Yani bu çocukla nereye kadar kaçabiliriz?
Yurt dışına kaçacağız.
Nasıl? Konuşurken iyi ama ben çok endişeleniyorum. Baksana, bu vagona tıkıldık kaldık. Şebnem şimdi hasta. Nerede olduğumuzu anlamıyor. Bu çocukla nasıl yaşarız burada?
Hep burada kalmayacağız zaten. İyileşsin. Ben de meraklı değilim bu vagona tıkılıp kalmaya.
Beni anlamıyorsun. Ben...
Anladım ben seni. Pişman oldun sen. Çok iyi anladım.
Hayır, pişman olmak değil de sana ayak bağı olduk diye söylüyorum. İstersen bizi bırak. Sen kaç istediğin yere. Biz de arkandan geliriz.
Çocuk mu kandırıyorsun sen be? Arkamdan gelirmiş. Nereye geliyorsun, nereye? Bıraktığım anda polisi arayacaksın değil mi?
Neler söylüyorsun? Ben senin için dedim. Sana, sana ayak bağı olmayalım diye.
Kes! Beni yalnız bırakamazsın bundan sonra. Anladın mı? Anca beraber, kanca beraber. O kanca yoksa senin de bir tarafına dolanır. Ha.
Yapma.
Sen de abuk subuk konuşma o zaman. Arkamdan gelirmiş. Ha. Oldu oldu. Anladım. Arkamdan gelirmiş. Tabii. Tabii ya. Tabii.
Menekşe yüzünden çocuğum sürünüyor buralarda böyle.
Merak etme. O daha beter sürünüyor şimdi. O daha beter sürünüyor şimdi. Hey! Nereye?
Su bitti. Su alacağım bir yerden.
Sen otur. Ben gider alırım.
Ben gideceğim.
Emine! Emine dedim. Ne oluyor sana?
Bana yalan söyledin. Menekşe'yi öldürdüm dedin.
Öldürdüm.
Yalan söylüyorsun. Ne yaptın Menekşe'ye? Söyle, ne yaptın?
Hiçbir şey.
Öyleyse daha iyi işte. Bırak bizi gidelim. Suçumuz daha az demektir.
Şş, bana bak. Senin derdin ne lan? Senin derdin ne?
Ah. Kullandın beni Mustafa. Senin aklın Menekşe'deydi. Erkekliğini ispat etmek için beni kullandın. Ah!
Su alıp geleceksin değil mi? Bak. Şebnem benim yanımda ama. Biliyorsun. Hadi git gel.
Sakın abime söyleme, sakın söyleme, tamam mı?
Duysa durmaz zaten orada.
Biz zaten unutturmaya çalışıyoruz Menekşe'ye. Polis de peşinde. Söyleme sen de, ağzından falan kaçırma da.
Tamam, kaçırmam.
Biz oynuyoruz telefonda ona, sen de öyle yap.
Hemen götürsene beni Menekşe'ye.
Yok, orası öyle bir hastane değil. Menekşe terapi gördüğü için doktora sormadan pek bir kimseyi almıyorlar yanına. Bir tek Halil, işte ara sıra biz. Öyle uzaktan ama. Ama konuşuruz gene doktorla, seni sever. Seni görmek isteyebilir yani.
İnşallah.
Şimdi bize gidiyoruz.
Ya size götürme beni. Bir otele bırak bari.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.